Hocam ders çalışmam lazım, çalışamıyorum. Vizelerim var, içimden gelmiyor. Bana bir akıl verin. Sizin fikriniz benim için önemli diyor Yunus Emre. İman heyecanıyla insan ders çalışabiliyor. Ders tabii ki bela gibi gelir adam. Yani niye çalışmak istesin? Her şey bela gibi gelir. İnsan bütün şevkini, yaşam azmini kaybeder eğer imanı olmazsa. Çünkü zaten yaşamak zor sanat. Kimin sözüdür bu? Ünlü bir şairimizin. Değil. Komünist bir şair.
Nazım Hikmet.
Nazım Hikmet. Mesela ben onu çok severim o insan, Nazım Hikmet. O çok pırıl pırıl, tertemiz bir insan. Kalbi Allah aşkıyla coşmuş bir insan. Çok muhterem bir insandır. Bence gerçek bir mümin o yani. Komünist olabilir de ama kalbi iman dolu bir insan. Öyle bir aşk, öyle bir sevgi ancak coşkulu bir imanda olur. Ya nasıl bir sevgidir bu? Nasıl bir coşkudur? Ne güzel bir inanç var kalbinde ki, Allah ne güzel bir iman vermiş ki, Allah'ın her şeye yarattığı her şeye aşık. Ağaçlara aşık, kuşlara aşık, insana aşık. Sana düşman, bana düşman diyor. Ki sevgilim hayat, onlar hayata düşman diyor. Faşistlere illet olmuş. Ama çok şahane, veciz bir şekilde bunu ifade etmiş. Dünya iyisi bir insan. Allah cennet nasip etsin.
İnşallah.
Cennette de kardeş etsin. Çok yüzünden de nur akıyor. Eli yüzü çok nurlu. Mesela komünist bilinir bilmem ne var. Bayağı da gıcık olan tipler vardır. Vicdan gözüne baktığımızda nurlu bir insan olduğunu görüyoruz. Ya kardeşim bu kadar olur. O kadar güzel ki şiirleri. Nefis ya. Şu ben bir ceviz ağacıyım var ya.
Evet.
Yani bu kadar olur.
Mükemmel.
Nasıl bir sevgidir bu? Nasıl derin bir imandır? Nasıl bir aşktır? Helal olsun. Bir ilhamla yazmış belli yani Allah kalbine vahyetmiş. Bir insanın takatini yetişeceği bir şey değil bu ya. Vahiyle yani Allah ilham etmiş. Necip Fazıl da öyledir. Şu Sakarya türküsü her dinleyeni tüy diken diken olur. Her seferinde tüyleri. Mesela Sakarya ile Anadolu Müslümanların çektiği ızdırabı anlatıyor ama nefis. Nefis. O çileyi, o acıyı, o aşkı anlatan kelimeler ve sırlı bir kapalılık içerisindeki anlatımı nefes kesici. Onun için şairlerin sultanı deniyor Necip Fazıl hakkıyla. Kendi üslubu da çok güzel. Bayağı güzel okuyor.